Burası Mekke Hira Mağarası, doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi hule xorda evder hule Hira Mağarası öyle kal avvuliten ve de giriş evder. Burası giriştir. Girişten dolayı böyle şu binanın içerisine giriyorsunuz. Orada bir ufak bir market var. Marketten alışveriş yapıp su içiyorsunuz. Yani alıyorsunuz, böyle yukarı çıkıyorsunuz. Hule hule ve boniye. Aşağıda bejim evciyak çiyoymena. Bu da böyle bizim dağlar gibi, Cudi, Gabar dağları gibi. Ekranda da gördüğünüz gibi burası da Mekke'nin Hira Mağarası'nın bölgesinde bulunan bir şehir. Burası da şehirdir yani. Bir bütün şehirdir yani. Abi şehrik bütün yani. Hund binine. Ev dera saata bilind jî ev der jî cihên ku em diçî Beytullahê cihê heramê wê de ye. Eniz otomla vê de çiye. Enga muluçe wê de ev hemî wile otelin wile ev otelin wile. Otelê lüksin wile. Muru diçe wê de. Ev hûn dibînîn ev jî bi xwedê didî koşî em diçîne. Ev de wile ev jî hûn dibînîne. Burası da Mekke'ye bağlı bir parçası yani bir bütündür. Şöyle aşağıda da insanlar var görüyorsunuz. İnsanlar böyle aşağıdan yukarıya doğru çıkıyorlar. Eskiden böyle buralarda merdivenler yokmuş. Daha sonra insanlar tarafından bu merdivenler yapılmış. Bayağı insanlar buraya geliyorlar. Burası Hira Mağarası dediğimiz Peygamber Efendimizin kaldığı yer. Yani dedikleri vahiyin geldiği mağara. Böyle biz de yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Peki huleci maşallah xudera veke bu insan veke insan çok çin boni veke. Böyle insanlar yukarı çıkıyorlar. Aha. Heci reyma gelek ma xolo. Em öyle bir çiyoy veke insan çok veke ha. Ha böyle insan dedim ve de veke böyle insan dedim ve de. Hepsi hatta boni yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Hira mağarası aşağıda gösterdim zaten. Böyle insanlar yürüyorlar. Gördüğünüz gibi burası Hira mağarası. Biz de şu an yukarı çıkıyoruz. Burası da aşağısıdır. Yavaş yavaş çekiyoruz. Buralarda yoldur. Yol güzergahı. Ya Cömeri Hacı öyle dedin koşu öyle. Öyle avcı ve de dim boni hund binina. Öyle biçim boni Hira mağarası şkefto Hira cera dibejin. İnsan öyle kum kum öyle. Öyle grup grup maşallah dedim ve de Ev cömer hacı xudin zoşki diyortuna bak ev cömer hacı yotuna öyle Müslümanlık ev xudine. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Nefes omru çikep xude. Kofek insan çok çin boni kofek. İnsanlar nasıl yukarı çıkıyorlar bak gördüğünüz gibi. Daha önce bu yollar yoktur. Sonradan yollar yapılmış. Bazıları şu an aşağı iniyorlar. Biz akşama doğru orada kalacağız. Böyle gördüğünüz gibi insanlar Yukarı çıkıyorlar maşallah. Kafeke Hira mağarası, şkefto Hira jê re dibêjin. Dera Pêxemberê me salatu ve selam wê de jê re wehy hatî. Maşallah maşallah. Vê de jî pişta vê çiyayê heye. Burası da dağın arkasından kalan evler var. Böyle çevredeki böyle şehre bir bütün olarak köyler var böyle. Bu da köy, bak burada, burası da dağdır. Böyle insanlar gidiyorlar. Pêşber jî çiya ye hule. Hem öyle bir çi bonî hule. Tabii sen belki başka belki öyle çiya ya. Aha.